Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ufuk. Minecraft iç tasarım serimizin on iki çarpı on iki bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi hemen geçelim. Arkadaşlar <laughs> bu on iki çarpı on iki evimiz biliyorsunuz ki on dört çarpı on dört, on altı çarpı on altı, on sekiz çarpı on sekiz evlerimiz diğer, yani, e, benim silinen, yani format attığım bilgisayarda kalmıştı. Fakat ben bunları sizler için yeniden yaptım. Ya yapacağım daha doğrusu. Çünkü, e, on üç çarpı on üç paylaşmıştım ama on iki çarpı on iki olmadığı için paylaşmadım. Bunları tekrar yapacağım ve tekrardan size yani iç tasarımını paylaşacağım arkadaşlar. Çünkü zaten yapılım videoları, e, şeyde var, kanalımda var zaten. E, yani si-, tekrardan kendi videolarıma baka baka yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Biraz acayip bir şey ama ben unutmuşum yani çünkü. Her neyse hemen geçelim evimizin içine. Merdiven koymadım çünkü, e, çok şuraya, şuraya koymuşum. Şöyle bir yere koymuşum orada merdiveni. Yani nereye koyacağımı tam olarak bilemedim. Yukarı katta böyle yapmışım. Yani, e, bilmiyorum hani merdiveni nereye koyacağım şu an için emin değilim. Ama yani aklıma şurası geliyor. Şöyle şuraya güzel merdiven koysam mı diye yani düşünmeden edemiyorum arkadaşlar. Bir denemek istiyorum. Hemen sizlerle birlikte şuradan hemen orman ağacı alalım. Şöyle, evet, orman ağacı güzel. Daha sonra şunu alalım. Bu da çok güzel. Yani şöyle yapacağım. Ee, daha sonra şuraya bir tane şundan koyalım. Hop. Şuraya şöyle. Şurası şöyle olacak. Evet. Hatta şunu da şöyle koyalım. Şu kafamın üstüne kırmam lazım. Daha sonra şunu şöyle koyacağım. Şunu da kıralım. Yani bence böylesi daha güzel mi olacak bilmiyorum yani. Şunu da şöyle kırarsak eğer, daha sonra şunu şöyle çıkarız. Evet. Şuraya dışarıdan bak <laughs> bakmam lazım oraya. Dışarıdan nasıl gözüküyor? Hmm. Evet. Benim burayı doldurmam lazım. O yüzden şöyle şurayı kırayım ben bir. Evet, böylesi fena değil ya. Hemen bir içeriden bakalım şu merdivene. Şurayı kapatalım. Hmm. Şunu kıracağız. Evet. Bir çıkalım merdivenden. Bence böylesi daha güzel oldu arkadaşlar. Mükemmel oldu. Fakat buraya, buraya ne yapacağız? Buraya şuraya bir blok koyduğum zaman aynen burası olmuyor. O yüzden benim buraya bir şey yapmam lazım. Şurayı şöyle yaparsak eğer.
Şurada şöyle yaparız. Aynen. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Böylesi gayet güzel oldu. O zaman ne yapacağız? Hemen aşağıdan başlayalım. Evet, aşağıdan başlayalım. Buradan başlayacağım arkadaşlar. Ee, hatta ben şöyle söyleyeyim. Bu taraf yemek bölümü olsun bence. E, Aynen bu taraf yemek bölümü olsun. Ee, bu taraf oturma alanı olsun. Fakat ee, nasıl bir oturma alanı yapsak? Şimdi aslında televizyonu tam şu, <laughs> şu köşeli falan koyabilsem, tam şöyle köşeye koysam mesela, şöyle bir e, koltuk yapardım buraya. Tam böyle köşeli bir şey. Evet, o zaman önce ne yapalım? Önce hemen şuradan ben bir e, çit alayım bir tane. Şöyle tam meşe mi bu? Aynen meşe. Daha sonra merdiven alalım. Bunu da aynen meşeden alalım. Daha sonra ne alacağım? Hemen basınç plakası alacağım. Şuradan basınç plakasını da aldık arkadaşlar. Şimdi bu masayı nasıl yapacağız? Şöyle koysam bir tane. Bir tane de şöyle koysam. Daha sonra hop şöyle basınç plakalarını koysam bence gayet güzel. Hoş bir masa. O zaman hemen şuradan saksı. Evet, saksı. Saksıya ne yapacağım? Hemen şuralara şöyle çiçek koyacağım arkadaşlar. Hemen bu çiçeklerimize koyalım. Ne koyayım? Gelincik. Bakalım bir gelinciklere. Bence gayet güzel. Ya da aslında ev küçük ya, bu kadar büyük yapmasak mı? Acaba? Yani şöyle bir şey de yapabiliriz. Ufak bir masa. Hani iki kişilik böyle bir masa da yapabiliriz. Sizce hangisi daha iyi? Bu da güzel, o da güzel yani. Bilemedim ki. O zaman şu arkaya bir tablo koyalım da orayı bir canlandıralım şöyle. Şu güzel bir, şöyle ikili bir, oha. Bu da değil, bu da değil, bu da değil. Heh. Yani ama bunun daha değişik bir şeyine bakalım ya. Abi niye bu aynaları çıkıyor? Sadece şu, al işte. Şu iki kareye koymaya çalışıyorum da. Yuh. Ama fena da olmadı hani. <laughs> Harbi güzel oldu ya. Şimdi o zaman şöyle bir şey yapalım. Şunu kırarsak. Aa, bunlar da kırılıyormuş. Şuralara e, kızıltaş. Kızıltaşımız nerede bizim?
Kızıltaş. Şunu alalım. Şuradan kızıltaş ışığımızı da alalım. Hop. Şöyle bir tane buraya. Neyse bu da kırılacak. Yapacak bir şey yok. Evet, bir tane de buraya. Yani. Fakat şu sak-, saksıları en son koyalım ya. Dışarısı gece oluyor ha. Şuradan hemen bir saatimizi düzeltelim. Evet. Saati düzelttik. Kapı açık, ışık gelsin ya evin içine. Ah ne kadar karanlık. Evet, bence böylesi bayağı güzel oldu ya. <laughs> Çok hoş bir görüntü oldu. Ya da kapatalım. Soğuk geldi, ceylan yaptı burada. Evet, buradan çıkış da güzel. Gayet güzel. Şimdi bu tarafa nasıl bir şey yapacağız arkadaşlar? Ee, tam olarak televizyonu şöyle bir yere mi koysam acaba? Evet ya, şöyle bir yer güzel. Hatta o zaman önce, öncelikle şunu şöyle yap, böyle mi yapalım? Ya da şöyle yapalım aynen. Bu tekli koltuk burada olsun. Şu şöyle olsun. Bir tane de şöyle bir şey yaparsak. Tabela alalım bir tane hemen. Tabela. Evet, tabelayı. Dur ya, bunu asmayalım. Şu çiti atabiliriz aynen. O çiti atalım. Ya evin içi dar olduğu için böyle kapı dibine kadar geliyoruz mecbur. Yani ona yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mecburiyetten dolayı böyle yapıyoruz. Evet. Güzel. Tam olarak o zaman televizyon. otuz yedi ekran mı koyacağız televizyona? <laughs> Televizyonu ufak bir şey yapacağız. O zaman, eee, şuradan bir kitaplık alalım şöyle. Şu tabelayı atabiliriz. Daha sonra bir tane müzik diski şöyle. Ve televizyon. Vallahi güzel oldu bence ha. <laughs> Bayağı iyi oldu ya. Şimdi şuradan aslında şunu alırsam ben. Şuraya şöyle bir kitaplık koymak istiyorum. Hatta hiç bozmaya gerek yok. Böylesi iyi bence. Ama tabii ki de şuraya şöyle bir şey yaparsak burası daha aydınlık bir şey olur. Evet bak şimdi aklıma çok güzel bir fikir geldi. Şu saksıyı bir alayım şuradan. Şöyle saksı. Ha buraya konmuyor. Tamam, üç tane konuyor. Güzel. Şimdi şu üç taneye bir tanesine pembe bir şey koyacağız. Ne bu? Pembe. Pembe lale. Öbürküsüne bakalım. Kırmızı. Ne bu? Kırmızı lale. Öbürüne de beyaz lale koyalım o zaman. Evet.
Güzel. Yani çiçek köşesi gibi böyle bir yer oldu orası da. Orası da gayet güzel. Şimdi tam olarak şuraya mı yapsam acaba? Aynen böyle bir yere. Buraya ufak. Bir güzel. Abi bu ne böyle bilgisayar şeyi gibi ya bu. Bilgisayar ekranı gibi bu. Ne böyle bu? Vallahi bilgisayar ekranı gibi aşağıda böyle bir şeyler falan var böyle. Ama güzel yani, hoş durdu bence. Ama şimşek çakıyor şey dışarıda. Aa, bu tarafa şey koymamışız ya. Şunu şöyle alalım. Aynen. Şey böyle şöyle baksan sanki televizyonun ışığıymış gibi oldu bu ışıkta var ya. <laughs> Baya güzel oldu. Şimdi evet hadi halı. Şu ortaya halı. Halımız nerede? Ne renk yapalım? Kırmızı halı yapalım ya. Acaba şu ortaya da şöyle ışık koysam mı? Böyle loş güzel oldu ama. Bilmiyorum. Denemem lazım. Çok aydınlık olur mu acaba? Yo, bence gayet güzel. Halı bu kadar yeter yani. ikiye iki bir halı gayet güzel. Şu resim çok güzel oldu ya. Şu bakar mısın arkadaşlar be? Güzel olmadı mı? Baya güzel oldu. Hatta var ya bunlara da şey yapsak şöyle. Ha? Nasıl olur? İşte görüntü olarak bence gayet güzel. Hoş bir görüntüsü var. Şu yanlarını kapatsak mı şunu? Böyle hani karşıdan baktığı zaman yanlardan böyle ses sistemiymiş gibi görünür mü diye. Bilmiyorum ama bence <coughs> bence güzel. Bir sorun yok gibi. Hatta buna da yaparız şöyle. Ama şu öndekini kıralım. Evet. Evet güzel. Hayır şimdi burada yapacak pek bir şeyimiz kalmadı. Hatta pek de yapacak hiçbir şey kalmadı burada. Şu halı döşeyelim mi buraya? Yani güzel bence. Halı evet olabilir. Ya bir tane de saksı şuraya koyacağım ya. Bir tane saksı burada olsun. Buna ne ekelim? Alüminyum. Alüminyum mu ne diyor bu? Alüminyum. Alüminyum. Vay be. Size bir şey söyleyeyim mi? Abi şu görüntüye bakar mısınız? Bak bak. Şimdi bak dur. Bak dışarıdasın. Ay çok ıslandık. Çok ıslandık evet. Çok ıslandık. Hemen eve girmeliyiz. Kapıyı bir açtın. Kapıyı bir açtın. Mükemmel bir ev. Mükemmel bir görüntü arkadaşlar. Bakar mısınız bir? Çok tatlı değil mi ya?
Evet. Yeter. Şimdi nereye? Yukarıya. Burası ne olacak arkadaşlar? Yatak odası olacak. Şöyle dışarıdan bakalım mı şöyle bir? Dışarıdan görüntüsü de gayet güzel. Bu yağmuru hiç durdurmayacağım ben. Yağsın böyle. Evet. Şimdi şimdi yani aslında şu tepelere bir dur bakayım. Işık taşı alsak buradan. Evet. Bak bir tane buraya. Bir tane buraya. Daha sonra bakayım mı şöyle. Ya buraya koyacağım da. Bir tane de buraya koyarsak bence. Evet. Bayağı bir aydınlık oldu. Bura kaç? üç. Bura kaç? üç. Güzel. Bura kaç? üç. Çok güzel. Çok güzel. Perfect. Şimdi buraya bir yatak odası yapacağız. Ama iki kişilik olacak. İki kişilik bir yatak odası. O zaman önce yataklardan başlayalım. Arkadaşlar buraya büyük yatak yapamayacağım. Çünkü ee, hani dediğim gibi dar yani. Ama bir yatağı şöyle koyabilirim. Aslında ben tek yatak olsa şöyle koyacaktım da. Buraya iki yatak koysan olmaz. Üç yatak koysan şey gibi ya, böyle yuva yuva yatağı gibi oldu yani. Bence böylesi güzel. Hatta şöyle de koyabiliriz. Şu yağmuru bir durdurayım ya. Çok şey oldu böyle. Saatte düzeltelim. Ee, şöyle bir yatak güzel. Şimdi burası burası şey olsun. Askılık burası üst, yani üst değişme yeri. Askılı bir altı do- dolap mı yapsak ya? Karar veremedim şu an. Bir saniye. Şimdi şu basamaklardan bir dolap yapmaya çalışacağım. Ee, bir ara görmüştüm ben, biri dolap yapıyordu ama. Nasıldı o? Şöyle atıyorum. Dolap dediğim böyle olur değil mi? Aynen. Şimdi bir tabela mıydı o? Neydi o? Kitap değil oğlum. Bu değil. Resimlik. O da değil. Bu böyle eşya, çerçeve çerçeve tamam buldum. Ha, çerçeve burada. Şimdi Hmm. Hiç dolap gibi olmadı bu. Yani şöylesi iyi de <laughs> öbür türlüsü hiç dolap gibi olmadı. Dur bakayım. Yani böyle dolap böyle kapağı mapağı olması lazım da bu hiç olmadı yani böyle. Şunu bir alayım şöyle. Şöyle bir şey yaparsak. Evet. Sonra sonra halı alacağız arkadaşlar. Şöyle gri bir halı olabilir. Daha sonra şunu şöyle koyacağız. Oğlum gri hiç gözükmedi ya. O zaman siyah alalım. Siyah halı. Heh. Evet. Şöyle çevirdik onu da. Ah çok oldu. Evet. <coughs> Böyle <coughs> dolap gibi böyle arkadaşlar. Aa, iyi olmadı mı yani? Bence bayağı güzel oldu ama şu ortaya şöyle hani ayna gibi bir şey koyabilsek. Mesela ne koyabiliriz? Şunda var mıdır acaba? Hiç zannetmiyorum olacağını da. Hep böyle resim gibi oluyor böyle. Hani böyle alacanlı bir şey. Aa buldum. Demir blok koysak oraya. Oğlum ne de deniz ya, demir. Şimdi şöyle. Oğlum nasıl demir blok lan bu böyle? Demir blok. Şu gri yazsak. Yok. Vallahi şu an oldu bence ha. Dolap, tam dolap böyle gardırop gibi bir şey oldu yani. Eminim siz de beğ- yani beğenirsiniz yani bunu. Çünkü güzel oldu. <coughs> Ama şu yatağı eee, ş- şöyle koyayım. Çünkü tam şu ortaya resim koymak istiyorum. Mesela. Ama çok beyaz oldu o da. Hah, aynen bu. Bak bu süper oldu arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey oldu. Gerçekten çok güzel bir şey oldu. Ee, <coughs> şimdi bir şey alacağım. Aslında var ya şunun aynısını şu aşağı... Dur bakayım nasıl yaparız onu? Ee, tahta desek. Tahta. Odun desek direkt böyle odun. Şunu şöyle koysak, tamam, bunu böyle koysak. Daha sonra şundan alsak. Bu değil ha. Dur ne şuradan alalım bari. Şöyle çerçeve alsak bir tane.
Evet. Daha sonra buna buna halı halı alalım, bir tane de halı. Gene siyah alalım ya. Lan o değil, dur. Şöyle bir şey yapsak. Vallahi bence güzel oldu. Daha sonra meşale alalım arkadaşlar. Kızıltaş mı alsak acaba? Normal meşale alayım bir de. Şuna bakalım bir de. Bence bu daha iyi ya. Acaba saksının içine meşale konuluyor mu ya? Dur bakayım bir. Şöyle saksı desek. Konmuyor. Asıl saksı daha güzeldir daha. Bunun içine koyabiliriz, saksının içine. Bu ne abi? Güneş sensörü. Kızıl taş. Acayip bir şey. <coughs> Çok acayip. Çok acayip. Yani güzel bir şey koymamız lazım. Evet, ayçiçeği. Ayçiçeği olabilir. Hemen bakalım. Abi niye ayçiçeği konmuyor oraya? Niye ayçiçeği çiçekten sayılmıyor mu yani? Çiçek değil mi bu? Aa bak bunlarla perde yapabiliriz ha. Ee, aha Hüstonya. Bakalım bu nasıl bir şeymiş. Vallahi güzel oldu ha. Çok güzel oldu. Şuraya perde yapalım mı ya? Bir deneyelim bir perdeyi. Bakalım şöyle bir eflatun bir perde yapalım bakalım. Dur buraya değil. Şöyle yapsak. Vallahi bence güzel gibi. Bir tane de şuraya şöyle. Evet. Nasıl oldu perdeler? Şuraya da konuyor mu? Lan nereye koydun oğlum? Şu ortalık konmaz herhalde ya. Gene mi yağmur yağıyor ya dışarıda? Evet, durdu yağmur. Ben de diyorum bu ses ne böyle? Vallahi fena olmadı yani. Bence güzel. Hani İngilizce bence güzel ama ne dediğini bilmiyoruz tabii. İngilizce. Dolap güzel. Şimdi ş-, yani şuralardan bir yere bir askılık koymam lazım da askılığı nereye koyacağım? Şu askılık diyelim bakalım. Askılıktan aldık. Ala alamadık. Şöyle yapalım da hop gelsin buraya. Buraya koysam olabilir. Yani askılık burası iyi bence.
Daha sonra halı alayım buradan. Halı halı. Aslında şuradan dolap yapsam var ya, mükemmel olmaz mı şöyle. Dur bakayım. Nerede o odun? Şu an meşe odun alalım. Şöyle bir odun yapsak. Şey odun diyorum ya. Dolap yapsak. Evet. Bence gayet güzel. Bunun üstüne ne koyacağız? Bu dolabın üstüne ne koyabiliriz acaba? Acaba ne koyabiliriz bu dolabın üzerine? Bu ne abi? End çubuğu. Neymiş bu end çubuğu? Vay. Baya güzel oldu ha. Aslında var ya böyle güzel televizyonluk olur ha. Güzel ortaya televizyonu koydum, bunları yanlara koyacağım böyle ses sistemi gibi. Vallahi baya geçerli. Güzel. Bak bunu kullanırız arkadaşlar. Bu güzelmiş. Onu sevdim. <coughs> Aha buldum. <coughs> Şey kafası koyalım ortaya da. <laughs> Bence güzel oldu vallahi. Şimdi halı alalım arkadaşlar. Halıyı ince ince uzun koyacağız halıyı. Ne yapalım? E, eflatun halı yapalım ya ortaya da. Lan gene kafa koyduk ha. Oğlum böyle halı mı olur ya? Şöyle yapalım bari. Aynen böylesi daha güzel. Vallahi çok beğendim ya. Evin içi ufak mufak dedik ama hani bayağı güzel oldu bence. Şimdi bir şey söyleyeyim bak. Ben şunu şuradan kıracağım. Şunu da kıracağım. Ah kıramadım onu. Daha sonra şuradan şöyle yaparsak. Evet şu köşeye şey koyacağım. Kitaplık. Şuradan kitaplığımızı alalım. Vallahi çok güzel oldu ya bu. Heh, aynen. Çünkü orası orada bir şey eksikti yani. Şimdi böyle tamam oldu. <laughs> Bayağı güzel oldu böyle. <coughs> Ay bu öksürük de var ya bir geçmedi gitti. Evet şimdi şunlara bir tanesini elmas zırh yapalım. Şunu hop. Farkında mısınız? Chest koymadık ya. Evde chest yok ha. Oraya bir tane bir şey düştü. Burada demir zırh koyalım. Ama demirin sadece üstü ve pantolonu olsun. Evet bu kadar. Hatta bunun kafalığını alacaktım ama ben. Ne oldu lan öyle?
Elmasa bir vurduk. Elmas yalan oldu. Yok ya, bunu kafanı takalım yere. Aynen. Evet. Çok güzel oldu ya. Saat düzeltelim. Hop, güzel. Şimdi balkona bir şey yapsak mı acaba? Bence burada ya-, yani yapacak, aa, son bir şey daha var. Dur. Şöyle yapalım. Şimdi şunu şuradan verelim. Şunu şuradan. Şunu da şuradan. Evet. Bu end çubukları bayağı güzelmiş ya. Hoşuma gitti yani. Evin içi mükemmel. Şimdi hemen aşağı inelim bir de. Hop, aşağısı da çok güzel. Evet. Şimdi <coughs> şimdi şimdi balkondayız arkadaşlar. Şimdi balkona geldik. Balkona saksı koyacağım bir tane. Bir tane saksı. Bunun içine de bir tane çiçek. Nerede bizim çiçeğimiz? Beyaz lale. Kara, ne diyor bu? Neymiş bu? Kara hindiba. Kara hindiba koyduk. Evet. Şu aşağıda bir şey koyabilir mi bilmiyorum da. Dışarıda resim koysak ne olur şöyle? Çok saçma olur değil mi buraya resim koysak? Bence de çok saçma olur. Evet. Buraya aslında bir şey yapmam lazım. Ne yapacağım bilemedim ya buraya. Çok boş gibi kaldı burası. Yani buraya saksı maksı çiçek miçek koyarız. Başka ne koyacağız ki buraya? Başka ne konur yani? Başka bir şey koyamayız. Dur bakayım, bir şey deneyeceğim. Şuradan bir halı alayım şöyle. Pembiş bir halı alalım. Şunun üstüne şöyle koyduğumuz zaman nasıl oluyor? Şurada koyalım. Kötü mü oldu ya? Vallahi hiç sevmedim ha. Alalım bunları geri. Allah, camı kırdık. Çat diye nasıl kırılıyor var ya cam. Evet, burası da güzel duruyor ya böyle. Fena değil yani. Şimdi bir de dışarıdan şöyle üst tarafa bakalım. Üst kata. Perdelere baksana. <laughs> Şuradan bakarız. Güzel. Bu dışarıya bir şey bulamadım arkadaşlar. Bu, hani bir şey bulsanız siz buraya yapabilirsiniz zaten. Hani zaten bu, e, haritayı paylaşacağım. Evet, onu da söyleyeyim hatta buradayken. Ama, e, şeyde paylaşacağım. on altı çarpı on altıyı yaptığım zaman paylaşacağım.
Çünkü, e, oralar boş kalmasın diye. Evet, e, bence bitirebiliriz arkadaşlar. Çünkü yapacak pek bir şey kalmadı. Ama üst tarafta bitirmek istiyorum. Çünkü burası bayağı güzel oldu ya. Şöyle dönelim mi? Baksana şuna. Evet arkadaşlar, Minecraft iç tasarım serisinin on iki çarpı on iki bölümünün de sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma halen abone değilseniz sol aşağı gösteren hemen kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.